Sayın seyirciler, Çalışma Bakanlığı'nın açıkladığı son sendikalı işçi sayıları verilerine göre kırk dokuz sendika iş kolu barajı, iş kolu barajı altında kaldı. Bu sayı iki bin on sekizden sonra altmış dokuza çıkacak. Baraj altında kalan sendikalar toplu iş sözleşmesi masasına oturamayacak. Sendikal düzende yüzde bir, yüzde iki ve yüzde üç olarak planlanan kademeli baraj sistemiyle işçilerin sendikalarda örgütlenmesi neredeyse imkansızlaşacak.
Yani Türkiye'de bu verili koşullarda ve bu yapıyla orta vadede sendikaların tamamına yakını bitecektir. Zaten hükümetin hedefi de budur.
Bu ciddi uyarı Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu eğitimcisi Faruk Özdemir'den geldi. Özdemir, sendikalar için öngörülen baraj sistemine ağır eleştiriler yöneltti.
Daha doğrusu bu işçilere getirmiş bir barajdır. Hep cümleyi sendikal barajlar diyoruz ama bu işçilere getirmiş bir barajdır.
Çalışma Bakanlığı'nın açıkladığı sendikalı işçi verileriyle ve getirdiği baraj sistemiyle sendikal düzen alt üst oldu.
Barajı dikkate alınarak yayınlanan istatistiklerde Türkiye'de doksan iki sendikanın kırk üç tanesi baraj altına düştü.
İşçiler için toplu iş sözleşmesi yapabilmek neredeyse imkansızlaştı.
yedi yetkili sendikanın yirmi altı Ocak'ta yetkisi düştü ve iki bin on sekiz yılında yedi sendikanın daha, yani toplamda yirmi sendikanın daha önümüzdeki birkaç yıl içerisinde yetkisi düşecek. Eğer bu baraj sistemi birkaç yıl devam ederse beş buçuk milyon işçi sendika üye olacak yetkili iş kolu sendikası bulamayacak. İş kollarının sayısını yirmi sekizden yirmiye düşürüldü.
Bunun sonucu olarak her iş kolunda çalışan işçi sayısı arttı. Sendikaların baraja takılmadan toplu iş sözleşmesi yapabilmesi oldukça zorlaştı. Büyük tepkilere rağmen yasalaşan sendikalar ve toplu sözleşme yasasıyla sendikal tazminatlar kaldırıldı. İşverenlerin işçileri kolayca işten çıkarmasının önü açıldı.
Bu anlamda önümüzdeki dönem çok ciddi problemler yaşayacağız.
Ayrıca işçi ölümlerinin baş nedenleri arasında sayılan taşeron uygulaması da sendikal haklar açısından büyük sıkıntı.
Bakanlığın yorumuyla birlikte taşeron iş yerlerinde sendikal örgütlük imkansız olmuştur.